Merhaba değerli izleyicilerim. Bu akşam da sizlere Hazreti Musa ve Firavun'un ilişkisinden bir parça ele alacağız. Hud suresinde anlatıldığı kadarıyla yani o kadar. Çünkü Hud suresinde birçok peygamberi uzun uzadıya anlatır. Nuh peygamberi, İbrahim peygamberi, Lut peygamberi, Şuayb peygamberi falan anlatır. Fakat Hazreti Musa'ya burada kısa bir açıklama yapar. Biz de o kısa görüşü başka ayetlerle beraber açıklayacağız. Şimdi Allahu Teala buyuruyor ki: "Ve lekad erselna", andolsun biz gönderdik. Musa'yı bir ayatına ayetlerimizle, mucizelerimizle ve sultanın ve bir sultanla, iktidarla manasına, mubin, apaçık bir delille diyelim ona. Ne dedik burada biz? Gönderdik. Andolsun Musa'yı da ayetlerimizle dedi, ayetleri dediği mucize ve açık bir kanıtla Firavun'un ileri gelenlerine gönderdik dedi. Kime gönderdi onu ayetleriyle? İlâ Firavun'e, Firavun'a ve meleği ve ileri gelenlerine. Fettebe'u, o toplum tabi oldular. Emra Firavun, Firavun'un emrine tabi oldular. Ve ma emru Firavun'e bi raşid. Ama Firavun'un emri akli değildi. Akla uymuyordu. Efendim, oysa Firavun'un emri akla uygun değildi. Doğru mana vermiş. Şimdi iki ayeti bir anda aldık burada ele. İki ayeti. Şimdi şöyle bir giriş yapalım. Yüce Allah bir peygamberi gönderdiği toplumu O toplumun bataklık haline gelmesine bağlıdır. Yani o toplumda zulüm, ahlaksızlık almış yürümüşse oraya gönderiyor. İşte bizim peygamberimiz de Mekke toplumuna geldi. Ne vardı? Şirk vardı. Ne vardı? Kadın hakları ezilmişti. Ne vardı? Efendim faiz vardı. Ne vardı? Sömürü vardı. Ne vardı? Ahlaksızlık vardı. Alkol vardı. Yaygın halde falan. İşte böyle bir toplumu bu bataklığı kurutmak için peygamberi gönderir. Bu bütün peygamberlerde söz konusudur. Yani böyle mutlu bir halde yaşayan, normal ahlaklı yaşayan bir topluma Allah peygamber göndermez. Nasıl olsa onlar akıllarını kullanıyorlar, yollarını buluyorlar. Ama işte Firavun toplumuna düşünün, eski Mısır'ı, Firavun dönemini düşünün ki Firavun büyük zulüm yapıyor. İsrailoğullarını sömürüyor, eziyor, erkek çocuklarını öldürüyor. Dehşet bir zulüm var. Hatta kendi kavminin bile içini boşaltıyor. <laughs> Şimdi oraya gideceğiz o ayete. Zuhruf suresindeki ayete. Getireceğim sizi. Şimdi onun için Allahu Teala onlara gönderdi. Diyor ki Firavun'a ve ileri gelenlerine. Niye? Niye Firavun'a gönderiyor? Bunun bir sebebi şu. Bir toplum, otokratik bir toplumun ileri gelenlerini yola getirirsen, toplumu da onlar yola getirir. Çünkü toplum onların kölesi, onların dediğini yapar, müritleri, kim hangi inancı kabul ederse lider, toplum oraya gider. İkinci bir de nedeni var. Eğer Firavun'u ikna ederse, tevhid inancına, Allah'a kulluğa getirirse, o zulmü engellemiş olur. Yani halka, topluma yapmış olduğu zulmü engellemiş olacaktır. O nedenle diyor ki Allahu Teala, Firavun ve ileri gelenlerine gönderdim. Onlara göndermedi sadece. O topluma gönderdi tamamına. Ama esas hedef o lider ve de onun etrafındaki adamlar. Onlar ikna olursa zulüm engellenmiş olur ve tevhid inancı gayet rahatlıkla yerleşmiş olur. Bu nedenle gönderdi onlara. Ama diyor ki mucizelerimle gönderdim, kanıtla gönderdim. Yani delille gönderdim yani. Hz. Musa'nın peygamber olduğunu mucizelerle ispat ediyor. Çünkü inanmayacaklar. Ama mucizeyle gönderirsem onları ikna edebilir diye Allahu Teala göndermiş Hazreti Musa'ya ama maalesef olmamış yani. Şimdi burada diyor ki İlâ Firavune ve meleği fettebe'u emra Firavun. Burada o Firavun'un emrine tabi oldular dedi burada şimdi. Ama bu ara yerde bir şey var. O bu ayette yok. Onu Zuhruf suresinde söylüyor Allah. Yani burada demedi onu. Onu orada diyecek. Bak şimdi orada ne diyor şimdi? Festahaffe kavmehu. Firavun kavmini ahmaklaştırdı. Aldattı. Festahaffe kelimesi aslında haffeden gelir. Haffe. Haffefe ne demek? Hafifletti. Yükü hafifletti. Yani o toplumun insanlarının, fertlerinin içini boşalttı. Nasıl boşalttı? Yani bağırsaklarını mı çıkarttı? Yok. İçini boşalttı derken kimliğini, kişiliğini, iradesini anlıyor musun? Özgürlüğünü, haklarını söküp aldı. Manevi, psikolojik olarak onları hafifletti. Bir çuval haline getirdi. Boş çuval haline getirdi onları. <laughs> Anlıyor musun değerli kardeşler? Bu muhteşem bir olay. Yani bu kelime var ya, bugün dünya siyasetini anlatıyor. Bugünün firavunlarını anlatıyor. Bugünün egemen güçlerinin firavunluğunu anlatıyor bu kelime. Evet. Yani Kur'an böyle. Anlayabilene bak bir kelime. Festehaffe kavmehu. Kavmini hafifletti, aptallaştırdı, ahmaklaştırdı, aldattı. Nasıl? İradesini söktü aldı. Kişiliğini, kimliğini, şahsiyetini söktü aldı. Adam boş çuval haline gelmiş. <laughs> Şimdi bu boş çuvalları görürsünüz. Dünyada görürsünüz bu boş çuvalları. Anlıyor musunuz? Nasıl aldatıldığını, toplumların toplumları nasıl aldattığını, nasıl boş çuval haline getirdiğini bugün dünyada görürsünüz. Şimdi toplumlar toplumlara yapıyor bunu. Egemen güçler geri kalmış ülkelere bunu yapıyorlar. Anlıyor musunuz değerli kardeşlerim? Muhteşem bir ayet. Muhteşem.
Şimdi kavminin içini boşalttı, boş çuval haline getirdi, ahmaklaştırdı. Fe'etâûhu. O kavim de, o toplum da Firavun'a tabi oldu. Bak, burada tabi oldu diyor, itaat etti diyor, burada tabi oldu. İşte buraya geldik. Bu ayette bu yok. Bu yok yani. Yani 54. ayet oluyor galiba. Evet. Yani Zuhruf 54'ü bu araya koymamız lazım. Yani diyor ki fettebe'u emre Firavun. Firavun'un emrine uydular. Ne oldu da uydular? Ne? İşte burada diyor onu. Firavun onları ahmaklaştırdı. İçlerini boşalttı, şahsiyetlerini boşalttı. Efendim iradelerini söktü, aldı ve onlar da ona itaat ettiler. Burada itaat etti diyor. Burada tabi oldu diyor. Fark etmez. Aynı anlamda. Aynı anlamda. Şimdi burada farklı bir şey söylüyor. Bu ayette farklı bir şey söylüyor. Bak ikisini de iki ayrı ayette anlatıyor. Muhteşem yani. Kur'an var ya. Ama bu danteli yapmadan bunu anlayamazsın. Danteli yapacaksın. Yani ben burada var ya hocalarıma ne kadar rahmet okusam mümkün değil ödeyemem. Şimdi bak dantele bak. Şimdi burada niye tabi oldular diyor? Diyor ki Allah ve ma emru firavune biraşid. Ona emretti, onlara emretti Firavun ama akli olmayan emirler verdi diyor. Akla dayanmayan emirler verdi. Oo, şimdi bak. Şimdi burada bunu dedi. Kabahati kimde buldu? Firavun'da. Firavun akla dayanmayan emirler verdi dedi. Ama bakın şimdi burada ne diyecek? Niye itaat ettiler ona? Diyor şimdi Allahu Teala. İnnehum kânû kavmen fâsıkın. Toplumun halkına kabahati buldu burada bu sefer. Halka. Diyor ki halk yoldan çıkmıştı zaten. Günahkardı. Zaten onlar ahmak olmaya layıktı. İçlerini boşaltmaya layıktılar. Anlıyor musun? Bu sefer kabahati kimde buldu? Halkta buldu. Muhteşem anlattım size arkadaşım. Muhteşem var. Ayağa fırlamanız lazım. Yani öyle bir dantel örüyorum ki burada. Şimdi burada kabahat toplumda, halkta. Burada kabahat Firavun'da. Firavun akla dayanmayan emirleri verdi. Orada kendileri günahkardı. Ondan dolayı içlerini boşalttı Firavun. Onlar da ona tabi oldular. Evet. Şimdi bu konuyu günümüze getireceğiz.
Nedir bu? Akla dayanmayan emirler veren yöneticiler toplumu günaha sürükler, yanlışa sürükler. Toplumu yanlıştan engelleyecek olan bir toplumu idare edenlerin akla dayanan emirler vermeleri, akla dayanan kanunlar, hukuk üretmeleriyle bağlıdır. Muhteşem konuşuyor burada şimdi. Muhteşem. Dünya siyasetini anlatıyor burada Allah. Allah'ın koyduğu kanun bu. Burada emir hukuk anlamına gelir. Yani buradaki emir. Yani akla dayanan, akla ters düşen kanun yapılamaz. Yani bakın çok önemli bir nokta. Eğer bir toplum toplum olarak günaha düşmüşse, yanlışa gitmişse, onun lideri onun içini boşaltacaktır. Boş çuval haline getirecektir, onu istismar edecektir, onu kullanacaktır. Bak Zuhruf 54 de bunu söylüyor. Şimdi bu iki ayet muhteşem anlatıyor. Sosyolojiyi anlatıyor, siyaseti anlatıyor, siyasetle toplum arasındaki ilişki sistemini anlatıyor. Anlatıyor, anlatıyor. Şimdi ne olacak? Sonuç ne? Nereye varacağız? Yani bu konuşma bir yere varacak. Firavun aldattı o toplumu, akla uygun olmayan emirler vermiş, toplumu yanlışa sevk etmiş, içlerini boşaltmış. Ne olacak sonra? Sonra ne olacağını bir sonraki ayette söylüyor. Bakalım ne olacak? يَقْدُمُ قَوْمَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَأَوْرَدَهُمُ النَّارِ. Kıyamette, ahirette Firavun diyor kavminin önüne geçecek. <laughs> Evet. Liderler mahşerde kavminin önüne geçecek. O yoldan çıkardığı, o boş çuval haline getirdiği, benliğini, şahsiyetini, kimliğini söküp kullandığı, efendim istismar ettiği o toplumu, ezdiği o toplumun başına geçecek diyor. İyi dikkat edin. Konuşmama dikkat edin.
Ne olacak? فَاَوْرَدَهُمُ النَّارِ. Yani bir çoban hayvanlarını önüne takar veya kendisi önüne geçer, hayvanları nereye götürür? Suya götürür. Ha, liderler de diyor kıyamette kavminin başına gidecek suya getirir gibi, toplumu suya götürür gibi ateşe götürecek. Baba bak bak. Ahirette de liderlik yapacak, başa geçecek, öne geçecek ve onları suya götürür gibi ateşe götürecek. Ayet. Bak, sonuç bu. Şimdi şu anlatılsa var ya, siyaset mekteplerine, siyasilere bu anlatılabilse var ya, bu zulüm olmaz. Dünya siyasetinde bu zulüm olmaz. Bu haksızlıklar olmaz. Bu insanların içini, şahsiyetini, kimliğini boşaltmalar olmaz. Bak burada söylüyor. Ben söylemiyorum. <laughs> Aha söylüyor. Yani o kavminin başına geçecek diyor. Suya götürür gibi onları ateşe götürecek. Manayı nasıl vermiş? Kıyamet günü kavminin önüne geçecek ve onları suya götürür gibi ateşe götürecektir. <laughs> Aynen manayı vermişim yani. Yani mealden okudum size. Aynen mealde aynı manayı vermişim. Ve bi'sel virdül mevrud. O ne kötü varış yeridir götürdükleri yer. Yani o Firavun'un götürdüğü yer, o ne kötü bir yerdir. Vird, mevrud, götürülmüş yer, götürülen yer manasına geliyor. Vird aslında, vird çeşitli anlamlarda kullanılır. Mesela gül anlamına da gelir. Gül, gül. فَاِذَنْ شَقَّتِ السَّمَاءُ. Kıyamet koparken gök yarılacak. Ve kânet verdeten, ve olacak. Verdeten gül. Keddihan. Yani kıpkırmızı bir güle dönüşecek gökyüzü. Kıpkırmızı bir ateş. Virt, güle benzer bir şekil alacak diyor Allahu Teala. Anlıyor musunuz? Rahman suresinde bunu söylüyor. Ha, burada da işte virt getirmek manasına geliyor. Efendim ve utbi'u fi hadihi dünya la'ne. O sadece bu değil diyor Allah.
Bu dünyada onların peşine lanet takılacak. Benim lanetim onlara olacak. Şimdi görüyor musunuz Firavun'un medeniyeti var mı? Bu dünyada lanet takılmış, yok olmuş gitmiş. Sadece ismi kaldı. Onun yaptığı zulümler anlatılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Artık o işler bitmiş. Dünyada onların peşine lanet takılacak. Bakın şu zulüm yapan liderlere. Dünya tarihinde, yakın tarihimizde hepsi lanetle gitmedi mi? Hepsi lanetle gitti. Lanetle gidiyor. Onların peşine lanet takıyorum diyor Allahu Teala. Hatta mesela bir Bizans İmparatorluğunu düşünün. Bir Osmanlı'yı düşünün. Kendi çocuklarını öldüren çocuk katillerini düşünün. Ne oldular? Nereye gittiler? İşte lanetlendiler. Efendim ve yevmel kıyameti ve kıyamet gününde de lanet olacak onlara diyor Allah. Kıyamet gününde de mahşerde de lanet edeceğim onlara. Bi'ser rifdül merfud. O ne kötü destektir, ne kötü arkalarına takılmış olan, yani onlara verilen armağan, rift armağan manasına gelir aynı zamanda. Tabi bu armağan değil, bu ne kötü bir armağandır bu lanet. Şimdi şöyle özet olarak size vereyim bu konuştuğumuzu. Yani Zuhruf suresindeki ayeti de buraya getirelim. Beraber bir hamur yapalım. Akıllı lider yaptığı siyasetin, yaptığı yönetimin nere varacağını düşünmelidir. Bunu düşünür. Bunun sonunun lanete varacağını, cehenneme varacağını düşünmelidir. Yani uygulamasını oraya gidecek bir şekilde yapmamalıdır. Akıl budur. Siyasete aklı karıştırmak, siyasette aklı egemen kılmak ki Firavun bunu yapmadı. Siyasete burada diyorum, aklı egemen kılmadı diyor. Bakın efendim ha evet Dolayısıyla bu bizim Eflatun'un dediği felsefeyi bilmeli yönetici. Ama İslam'da, Kur'an'da nedir? Yönetici tedebbür denen düşünceyi yapabilmeli. Meselelerin arka boyutunu görmeye ait olan düşünceye tedebbür diyoruz. Ha, devleti yöneten adamlar bu dağın arkasında ne var? Bunun neticesi nereye gelir? Nereye gider? Ateşe mi gider? Lanete mi gider? Nereye gider? Ha? Bunu düşünebilme kapasitesine tedebbür denen düşünce diyoruz. Kur'an'da var bu. Şimdi biz o ayetlere gidemeyiz ama işte olay bu. Bunu niye anlattık? Bu işte halkımıza anlatıyoruz. İçinizi boşaltmayın. Liderlere anlatıyoruz. Akla uygun emirler vereceksiniz, kanunlar yapacaksınız ki toplumu ileri götüresiniz, çağa götüresiniz, şahsiyetli, kimlikli gençler yetiştiresiniz. Ben buradan sizlere saygılar, sevgiler sunuyor ve sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.